Herkese merhaba arkadaşlarım, hoş geldiniz. Bugün yine bir kargo alışverişiyle birlikte bir güzel bir paylaşımım olacak. Ee, evet arkadaşlarım, e, bakalım e, kargo nasıl geldi? E, internet alışverişim hüsran mı? E, nasıl çıkacak? Şimdi arkadaşlarım, ben e, e, dolap hesabımdan e, menekşe aldım. E, kargo dahil yirmi bir T L ödedim ve küçük bir fide olduğu söyleniliyor. Hiçbir e, görseli yoktu. E, ama menekşeleri çok sevdiğim için çiçek açmasa dahi yapraklarını, e, tüy, yaprakların tüylü oluşunu ve yapraktan üretim yapıldığı için e, menekşenin bendeki yeri ayrıdır. Ve bugün kargom geldi. E, sürat kargo gayet iyi arkadaşlarım. E, dün galiba dün kargoya verildi. İstanbul'dan geliyor ve bugün elimde. Ee, çok hızlı geliyor sürat kargo. Ee, her zamanki gibi bir koli bekliyordum aslında ben. Ee, evet, iki tane e, menekşe var. Ee, her birine yirmi bir T L ödedim. Sürpriz olacak. Ee, fide, küçük fide ama bakalım nasıl o olacak, köklü mü, artık topraklı mı, saksısız gönderim galiba. Ee, böyle bir e, ambalaj e, veya koli beklemiyordum. Evet, şimdi evet, mor menekşe fidesi olduğu söyleniliyor. Şimdi bunları açalım. Üstüne de yazmışlar zaten, dikkat canlı çiçek diye. Evet, atmayınız lütfen denmiş. Ama e, <laughs> bakalım nasıl bir, böyle bir peynir kutusu zannedersem, peynir kutusuna konmuş ve içinde gazeteler sarılı. İnşallah hüsrana uğramamışımdır. Heyecanla bekliyordum kargomun gelmesini ve çok merak ediyorum fidenin nasıl olduğuna dair. Ee, evet. Kışın çok soğuklarda canlı bitki almak mantıklı değil. Çünkü soğuğa dayanmıyorlar. Daha önceki aldıklarım da e, çok e, yaşayamıyorlar. Üstüne kağıt parçaları konmuş. Çok yazın sıcakta da sıcaktan zaten nefes alamazlar. Evet. Bayağı içi <laughs> sıcak. Bakalım. Kağıtlara sarılmış. Kağıtlar da nemli. Bakalım nasıl. Heyecanla ve merakla bekliyorum. Hüsran mı olacak, mutlu son mu olacak? Çünkü menekşeleri çok seviyorum. Zımbalanmış buradan da. Zaten e, gazete ıslandığı için de hemen. Güzel bir ambalaja benziyor. İnşallah saksılı gönderimdir. Çünkü e, tekrar toprağa adapte olması, işte hava değişikliği, yolda sarsılması falan menekşeyi etkileyebilir. Buradan bir iplik sallanıyor. Galiba bunlar e, aldığım kişi e, fitilli sulama yapıyor. Yalnız o kadar güzel. E, şurada şey var, zımba var. Açamıyorum o yüzden. Evet. Oo. <laughs> Evet. İşte menekşem. Evet. E, saksı, saksı da değil ama Yapıştırmışlar mı? Bant. Ha, zımba yapmışlar tekrar. Plastik pet bardaktan gazeteye. Veya yapıştırıcım bilmiyorum, açılmıyor. Zımba arkadaşlarım. Şimdi saksılı gönderim olduğu için gerçekten çok mutluyum. İşte bakın gayet canlı ve sağlıklı arkadaşlarım. Küçük bir fide ama e, mor fide. Fitilli sulama yapılmış. Buradan ipliklerinden belli. Menekşeler bunu çok seviyor. Ee, şimdi yapraklarını sileceğim. Yapraklarını kontrol edeceğim. Herhangi bir hastalığı veya böceklenme var mı diye. Ondan sonra bitkimi rahatlatacağım. Şöyle üst, üst kısmına da bant ve peçete sarılmış. Çok güzel bir ambalaj ki toprağa dağılmasın. Çok mutluyum. Bu bitkim gelecek diye saksı ve toprak hazırlamıştım ama gördüğünüz üzere gerek kalmadı. Ne kadar şirin bebek. Bebek fidemiz. Evet, bunu daha sonra açabilirim çünkü biraz açıldı zaten. Açıldı, evet. Bu şekilde arkadaşlarım, topraklı yirmi bir T L kargo dahil ödediğim. Evet, gelelim. O da mor. Gelelim diğer ambalajımıza. Bakalım bu ne biçimde. Güzel bir ambalaj. Yani mut, mutsuz mu olacağım acaba? Sadece köksüz, saksısız gönderim mi olacaktı diye düşünüyordum. Endişeleniyordum. Ama gördüğünüz üzere hiçbir hüsrana uğramadım. İnşallah bu da iyi çıkar. Bunun da kapağı açıkmış. Bakalım. Üstüne kağıtlar konmuş ki bitki e, sarsılmasın. Gayet mantıklı ve kağıtlar da nemli zaten. Evet. Şey, peynir kabının altına da böyle kağıtlar konmuş. Güzel bir ambalaj. E, şuralardan zımbalanmış. Üstten de zımbalanmış. Çok güzel ambalaj daha doğrusu. Yani bitki bu şekilde zarar da görmez. Bakalım. Mutsuz son ulaşmadım. Bazen mutsuz olabiliyoruz. İstediğimiz gibi olmuyor. Bu da riskti yani, dedim nasıl çıkacak? Çünkü hiçbir görselde nasıl gönderileceğine dair bir bilgi yoktu. Evet. Ve bu fide de güzel, gayet canlı. Yine pet bardağın altını mı kesmişler? Sanki altı kesik. Evet. Şimdi bunu nasıl çıkartacağım? Bakalım. Yapraklarını kontrol edeceğim. Böceklenme falan var mı?
Yaprakları biraz toprak olmuş. O kadar da normal. Ambalajlanma çok güzel. E, fidelerim de çok güzel. Gördüğünüz gibi gayet sağlıklı ve hiçbir hasar görmemiş arkadaşlarım. Çok mutluyum. Menekşelerin bakımı zaten e, kolay. Oldukça kolay. Çok fazla şeyden hoşlanmıyor. Sudan hoşlanmıyor. Nemli ortamlardan hoşlanıyorlar. Pet bardakta. Evet, e, şimdi ambalajımı açacağım. Ve menekşemi uygun, aydınlık bir ortama yerleştireceğim. Biliyorsunuz menekşeler e, direkt güneş ışığından hoşlanmıyorlar. E, dolaylı ışıklardan hoş, hoşlanıyorlar. Evet ve kargo alışverişim bu şekilde. yirmi bir T L kargo dahil bunu ödedim ve yirmi bir T L kargo dahil bu. E, ikisi de mor diye biliyorum. Mor menekşeler. Evet. Pencerenin önüne aydınlık bir yere yerleştireceğim yeni e, menekşelerimi. Evet arkadaşlarım, geldik bir videonun daha sonuna. Ee, kargo alışverişim, menekşelerim için mutluyum. Hüsrana uğramadım. Beklen, beklediğimden de daha iyi e, sonuca vardım. Böyle beklemiyordum. Daha küçük, e, sadece bir köklü bir fide göndereceklerini zannediyordum. Çünkü bir açıklama yapılmamıştı. E, endişelenmem de boşuna çıktı. Şimdi arkadaşlarım, ben izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yine paylaşımlarım olacak. Lütfen takipte kalın. Abone olarak bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımdan haberdar olursunuz. Ben izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlarım. Sağlıklı kalın.